Merhaba sevgili hanımlar. Ee, biliyorsunuz ben bir yelek yapıyordum. Hatta belli bir kısmını yaptığım kısmını paylaşmıştım sizinle. Örneği nasıl olduğunu da, artırmasının nasıl olduğunu da göstermiştim. Ee, şimdi ben e, çok sade bir şey yapmayı düşündüm. Sık iğne yaptım gördüğünüz gibi kenarlarına. Şöyle lastik olsun diye e, kol ağızlarına, e, koltuk altı, e, pardon etek kısmına da aynı şekilde lastik yaptım. Ee, şimdi pat kısmını da aynı şekilde lastik yapıyorum. Bunları düz gittim. Döne döne yaptım. Ama bedendeki lastiği daha önce yapmış olduğum hırkadaki gibi ekleyerek yaptım. Farklı bir şey yapmadım. Ee, burada merak ettiğiniz bir şey olursa sorarsınız. Ben bu yandan göstereyim size. Bu ilmekleri, ilmek ayraçlarını düğme deliğini ayarlamak için bıraktım. Nasıl yaptığımı bir kere göstereyim size. Sadece normalde ikisini bir almıyorum. Hep arkasından alarak. Önünde de arkasında da hep arkasından alarak örüyorum. Şimdi ben normalde yeleği iki buçuk numara tığ ile yaptım. Fakat e, burası sadece sıkı iğne olduğu için pat kısmı, kol ağızları, etek kısmı e, yarım numara büyük ya da eliniz çok sıkıysa bir numara büyük şişle yapabilirsiniz. Tığla, çok özür diliyorum. Tığla yapabilirsiniz. E, germesin diye, örnek kendini üzerine yaptığınız şey gerilmesin diye. Çok özür diliyorum, işle alakalı bakmam lazım. Devam edelim. Gösteriyorum. Şu an ekranda umarım net bir şekilde görüyorsunuz. Hep arkasından. Bunu da bitirdiğim yerde, alt eklemeyi bitirdiğim yerde şurada bitti. Tekrar dönerek yanlardan e, daraltmayacak şekilde ilmekler çıkara çıkara başladım. Döne döne, tekrar döne döne yapıyorum. Başka farklı hiçbir şey yok bunda. Siz daha hani e, güzel bir şey yapmayı düşünüyorsanız, farklı bir şey denemek istiyorsanız e, bu örneği kullanıp da yapabilirsiniz. Neden olmasın? Ben böyle tercih ettim. O yüzden böyle yaptım. Örnek çok sadeydi. E, abartmak istemedim pat kısımlarında. Gerçi ne yapabilirdik bilmiyorum. Aklıma da gelmedi açıkçası. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Ben hemen şuna bakıyorum.
Neyse. Ben buna bakayım. Burada size göstereceğim herhangi bir şey kalmadı. Ee, beden genişliği otuz beş santim. beş altı yaşa gayet olur. E, koltuk altından aşağısı, e, otuz santim. Koltuk altı on altı santim olarak yaptım. Ee, başka bir şey yapmadım. Daha önce zaten kaç ilmek bu buraları başladığımı söylemiştim size. Başka da şu anda bir şey yok söylemek istediğim. Yapmak isteyen bayanlara kolay gelsin diyorum ve hepinize mutlu günler diliyorum.